Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizde sizinle bir müzik aleti olan marakas yapacağız. Marakası yapmamız için kullanabileceğimiz malzemeleri ben getirdim. Pomponlarım vardı. Marakası süslemek için pompon kullanacağım. Etrafını kaplamak için grapon kağıdı getirdim. Üzerine bir şeyler çizmek için sarı renkte bir A4 getirdim. Bir tane şönilim var. İki tane oynar gözüm var. Bir tane ağız getirdim. Yapıştırıcım var. Ben marakası yapmak için dolabımda bulunan bu boş kalem kutumu getirdim. Siz de isterseniz pet şişelerden, pet bardaklardan, kutulardan yapabilirsiniz. Bir de bunun içine koyduğumuz zaman ses çıkarabilecek herkesin evinde bulunan kuru baklagiller var. Neler var? Nohut var, mercimek var, pirinç var, fasulye var. Şimdi etkinliğimizi yapmaya başlayalım. Ben önce kalem kutumun içine birazcık nohut ve mercimek koyuyorum. Bunları koyduğum zaman bakın. Evet, böyle bir ses çıkıyor. Bu da bizim ritim tutarken hızlı, yavaş ritim, yüksek sesli ritim, sayı sayarken 1, 2, 3, 4 diye ritim tutmamıza yardımcı olabilir. Bunlarla dans edebilirsiniz. Müzik dinlerken müziğin ritmine uygun olarak siz de marakasınızı hareket ettirebilirsiniz. Ben şimdi marakasımı mor grapon kağıdıyla kaplayacağım. Kaplayacağım dıştan görünmemesi için ve birazcık sevimli olsun diye. Şimdi marakasımız sadece o kalem kutusunu elimize alırsak o kadar da sevimli gözükmeyebilir. Ama biz bunu birazcık istersek süsleyebiliriz. Ben elimde olan bu malzemeleri kullandım. Muhakkak evinizde kullanmadığınız bir kartonunuz, bir kumaşınız, belki annelerinizin mutfakta kullandığı bir folyo, bunları kullanarak da bu etkinliğinizi yapabilirsiniz. Ben marakasımı bu şekilde kaplayacağım. Yapıştırıcımı da kullanacağım. Yapıştıracağım ve mor bir marakasla etkinliğime başlayacağım.
Yapıştırıcımı sürüyorum. Kapatıyorum. Biraz bastırıyorum. Ve şu fazla olan kısımlarını da aynı şekilde yapıştırıcı sürerek tamamlıyoruz. Siz isterseniz bir bebek, bir hayvan, nasıl istiyorsanız istediğiniz bir varlığa dönüştürebilirsiniz marakasınızı. Ben marakasıma gözlerini takmak istiyorum. Evet. Ben tavşan yapacağım. Evet. Birincisi ve ikincisi. Buraya ağzını yapıştıracağım. Mutlu bir mor bir tavşan yapacağım. Şuraya da küçücük burnunu yapmayı düşünüyorum. Başka bir renk yapalım. Kırmızı olsun. Şöyle kırmızı bir burnumuz olsun. Aslında tavşana değil, daha çok palyaçoya benzedi. Ama ben bunu tavşana benzetmek için neleri eksik bunun çocuklar? Evet, kulakları eksik. Bir kulak çiziyorum ve bunu ikiye katlayarak kesiyorum. Hani bizim sınıfta oynadığımız, dans ettiğimiz bir müzik vardı. Marakası salla diye. Siz de o müziği evde açarak kardeşinizle, annenizle, babanızla, büyüklerinizle Marakası Salla şarkısını dinleyip siz de marakasınızı sallayarak o şarkıya eşlik edebilirsiniz. Şöyle ben tavşanımı hazırladım. Şimdi şönilden de tavşanımın bıyıklarını yapmak istiyorum. Biliyorsunuz tavşanların bıyıkları vardır. Evet. Şöyle iki tane bıyığını da yapalım. Birincisi, birazcık bekleyeceğiz. Ve ikincisi.
Yukarıda salla,
Evet çocuklar, bu müzik eşliğinde etkinliğinizi yapabilirsiniz. Tavşanımızın nesi eksik? Tavşanımızın kuyruğu eksik. Buraya da tavşanımızın kuyruğunu yapıyoruz.
Marakası salla, sağa sola salla.
Biraz kurusun.
Marakası salla, sağa sola salla.
Kuyruğunu da yapıştıralım.
Haydi durma, koşa koşa salla. Haydi durma, koşa koşa salla.
Evet. Bu müzik eşliğinde marakasınızı sallayarak etkinliğinizi yapabilirsiniz çocuklar.
Yukarıda salla, aşağıda salla.
Etkinliğimiz burada sona erdi.
Yukarıda salla, aşağıda salla.
Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Etrafın.